Merhabalar Göksel Bey.
Merhabalar Mert Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Mert Bey, öncelikle programımızda bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben kırk yaşındayım. Yaklaşık üç yaşında bir kızım ve evliyim. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz yıldır bu sektörde, yani zayıf akım sektöründe yangın algılama sistemleri, güvenlik sistemleri, kamera sistemleri, e, geçiş kontrol sistemleri üzerine faaliyet göstermekteyim. E, yurt içinde ve yurt dışında birçok projeyle bulunduk ve bu alanlarda faaliyet göstermekteyiz. E, bizim aslında peki bu yola çıkıştaki ilk baştaki amacımız yangın algılama sistemlerinin üzerineydi. Yani e, son yaşadığımız faciadan dolayı aslında burada ne kadar önemli bir karar verdiğimiz e, açıkça e, görüldü. E, biz son kullanıcılara gidip onların ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda e, yönetmeliğe uygun bir şekilde tesislerindeki yangın algılama ile ilgili ve tüm sistemleri projelendirip bununla ilgili anahtar teslim projeler yapmaktayız. Bunun da yanında aynı şekilde acil anons sistemleri, kamera sistemleri ve geçiş kontrol sistemlerinde müşteri talepleri doğrultusunda yapmaktayız.
Ee, peki burada çalıştığınız sektörler daha çok hangi bölgelerde faaliyet gösteriyor?
Biz aslında tüm sektörlerde, yani bu baktığınız zaman alışveriş merkezi, iş merkezleri, e, evlerde, bu tarz bütün e, otel gibi yerler, çoğu yerde faaliyet gösteriyoruz. E, bizim aslındaki buradaki amacımız yani bir e, ürünü direkt bir raftan alıp satmak değil. Biz bir proje firmayız, bir servis firmasıyız. Biz öncelikle yaptığımız işi kendimizi, müşterimize inandırmamız ve bize güvenmeleri lazım. Çünkü bir güvenlik sistemi kuruyoruz. Yani bir fabrikaya gittiğimiz zaman, bu işi projelendirdiğimiz zaman, bir yangın algılama, bir acil anons sistemleri projelendirdiğimiz zaman bu iş tamamıyla e, güvene dayanılı olduğu için tamamen e, projelendirip doğru bir iş yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Ve yaptığımız kişilerle de, işi yaptığımız insanlarla da e, bir anlık, bir saatlik, on dakikalık, yani işi alıp verip ürünü ondan sonra çalışmasını değil, ürünün onların çalıştırmaları için de bir süre olduğu için yaklaşık e, bir yıl, iki yıl yanlarında bulunduk. Daha sonra da bakım servisleri sürecinde artık müşterimizle bir dost, bir arkadaş, bir abi kardeş ilişkisi kurup devam ediyoruz. Müşterimizi bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Peki burada herhangi bir güvenlik sistemini kurduğumuz zaman garanti süreci nasıl işliyor? Bunun bakımları nasıl, nedir? Bununla alakalı bilgi alalım sizlerden.
Tabii şimdi biz e, müşterimizden bir talep geldiği zaman biz ilk önce yerinde bir keşif yapıyoruz.
İşin bir projeye ihtiyacı varsa projesini çiziyoruz. Projesini çizdikten sonra bir teklif hazırlıyoruz ve keşif, keşifle beraber bir teklif hazırlıyoruz, müşterimize sunuyoruz. Bu kabul olduktan sonra biz işi anahtar teslim bitiriyoruz. İş bittikten sonra yaklaşık altı ay bir e, ücretsiz bir bakım servis hizmeti veriyoruz. İş ayakta durup çalışmaya başlayana kadar, müşterimiz de bu işi öğrenene kadar altı ay bir ücretsiz e, hizmet veriyoruz. altı ay sonunda müşterimizle beraber belirleyeceğimiz bakım bedelleri karşılığında her yıl yılda iki kere, üç kere, dört kere buna göre bir sözleşme yapıp ve sistemi yıllarca e, yenileyip ayakta tutmasını sağlıyoruz ve müşterimizle güvenlik kazanıyoruz. Bu sayede zaten müşterimizle de bir dost, bir arkadaş ilişkisi kurmaya devam ediyoruz.
Burada zaten sektörümüz tamamen geniş. Ee, en bütün fabrikaları da yapıyoruz, evdeki kişileri de yapıyoruz. Bu tamamen müşterinin isteğine göre devam ediyor.
Evet, evet. Evet, evet doğru. Aynen, aynen öyle. Yani tabii bizim burada hani bir e, sadece fabrika, sadece bir otel gibi bir durumumuz yok. Biz buradaki tüm e, alanlarda bu işe ihtiyaç olduğu için e, hepsi için biz açığız açıkçası. Bu tarafta çalışmaları sürdürüyoruz bütün sektörlerde. Yangın algılama sistemlerinde e, biz de teknolojiye açığız tabii ki. Yurt dışı fuarlarında bulunmaktayız. Oradaki teknolojileri aynı şekilde Türkiye'ye getirmekteyiz. E, bizim aslında amacımız sadece burada bir dedektörün bir panele düşmesi değil. Buradaki en önemli özelliklerinden bir tanesi bizim yaptığımız işin telefon uygulama üzerinden bütün e, kişilere e, bu bildirimi e, göndermektir. Burada bir uygulamamız var. O uygulama üzerinden aynı şekilde bir dedektörden alarm geldiği zaman yirmi otuz tane kişiye, işte firma sahibine, belki müdürlere, belki teknik ekibe aynı anda alarmındaki bilgiyi aplikasyon üzerinde bildirmekteyiz. Buna göre kişiler kendi organizasyonlarını sağlayıp buna göre e, tahliye işlemlerini başlatmaktadır. Biz de bunlarla ilgili aynı zamanda kamera sistemleriyle de yangın algılama sistemlerini birbirine entegre etmekteyiz. Kamera sistemlerini izleyen kişi, güvenlik güvenlik personelleri buradaki herhangi bir alarm geldiği zaman panelin üzerine bakmasa bile ekranına bir pop-up açarak, kamera pop-up'ını açarak o alandaki yangını o kişiye göstermekteyiz. Bununla ilgili faaliyetlerimiz var. Daha değişik teknolojiler var. Bunlarla ilgili ilerleyen süreçlerde daha farklı şeyler de yapacağız.